Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahri Evcen sosyal medyanın en güzel cadısı oldu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen şu sıralar dizisinin heyecanını yaşıyor. Oyuncu Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Ayparslar Büyük Selçuklu dizisinin Pazartesi akşamları tertipi ekranlarıyla izleyicileriyle buluşacak. Hayranları Fahriye Evcen'in ekranda görmeyi çok özledi. Verdiği arada oğlu Karan'ı büyüten oyuncu bu arada sevenleriyle sosyal medya hesabından hasret giderdi. Fahriye Evcin yeni dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken yeni çekilen Cadılar Bayramı konsepti pozları da takipçilerin beğenisine sundu. Cadı şapkasıyla verdiği pozlarda Instagram hesabından yayınlayan güzel oyuncu paylaşımına abrakadabra yazdı. Güzel oyuncunun paylaştığı kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.